Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde biraz tanıtım yapayım size. Hi Mound. Şöyle bir tane e, şey maniple. Bu maniple bütün Japon gemilerinde var. Maniple çok güzel bir maniple. Yağ gibi kayar. Ve e, Japonya yapılan, yani imalatı olan, Türkiye'de bir pek çok gemi Japon kökenlidir. Nippon Kyokai Kaishi N K K diye bunların sigortaları vardır. N K K'nın, Nippon e, Kyokai Kaishi'nin kabul ettiği Morse standardı budur arkadaşlar. Japonların kendi malını, yani bir ülke başka ülkenin malını değil de kendi ürettiği malı referans alır. O yüzden bu e, Japon malı olan manipleler çok kaliteliler. Yıllarca bozulmaz, hiçbir şey olmaz. Ve bir ayar bırakırsınız, daha ondan sonra yani yağ gibi kayar. E, burada işte model numarası Hotel Kilo tire yedi yüz altı, e, Hi Mound diye bir firma. Bu Made in Japan'dır. Gerçekten size eğer bir yerlerde bulursanız Hi Mound mükemmel, yani benim meslek hayatımda bulabildiğim, yani kullandığım en iyi maniple. İspanyol malı kapalı manipleler de kullanmıştım. Ee, İspanyollar da da çok iyi e, kapalı vardı. Ama bu içlerindeki kullandığım Japon en iyi maniple. Şimdi e, eBay satışlarında bin iki yüz bin beş yüz lira aralığında, benim de elimde böyle bir tane geçti. Ee, yani böyle bir şey bulursanız öyle bit pazarında filan bir yerlerde, şöyle ben size yakın tutayım. Şöyle bir maniple bu. Şeffaf içi görünüyor. Bunu ıı, bulursanız, böyle bir manipleyi bulursanız hiç kaçırmayın derim. Yani beş yüz lira, bin lira ne kadar, yani bin lirayı tabii ki geçmemeye çalışın. Böyle bir manipleyi e, yani herkes sahiplensin bu meslekteki olan meraklı arkadaşlar. Çok çok yağ gibi kayıyor. Yani gerçekten harika. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.